Alo.
Abi.
Aysel.
Abi yetiş. Anne bacağını kırdı. Hastanedeyiz.
Hangi hastanedesiniz?
Devlet hastanesi.
Tamam geliyorum.
Abi ne olur acele et.
Tamam geliyorum.
Bekle, üzerime bir şey alayım, ben de geliyorum.
Tamam hadi acele et, arabada bekliyorum. İyi misin anne? İyi misin?
Geçmiş olsun anne. Nasıl oldu bu?
Olan oldu. Şimdi nasıl olduğunu anlatsam düzelecek mi? Düştüm, kırdım.
Ay bu arada Aysel'den öğrendim az evvel. Size de geçmiş olsun. İnanın duyunca çok üzüldüm. Ama çocuğunuz olmuyorsa zorlamayın, evlat edinin.
Ben dışarıda bekliyorum.
Vallahi bu işi kaçıramazdım yenge. Kabul ettim. Pazartesi başlıyorum. Annemin ayağı da iyileşti sayılır. 2 aydır yatıyor neredeyse. Bana kalırsa hafta sonu evimize geçeriz. Ama annem kalmak istiyorsa kalsın.
Siz bilirsiniz. Benim için bir sakıncası yok.
Yenge? Hayırdır yenge? Hasta mısın?
Hayırdır, neyi kutluyoruz?
Benim yeni işimi mi kutluyoruz yoksa annemin bir türlü iyileşmeyen bacağını mı?
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş. Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin.
Amin. Evet, bu bir kutlama yemeği. Ama ne annemin ayağını ne de Aysel'in yeni işini kutluyoruz. İsterseniz onları da kutlarız. Ama bu gece kutlanacak çok daha özel bir şey var.
Uzatma da söyle, neymiş o kutladığımız şey?
Ben bir bebek bekliyorum.
Bebek mi?
Hamileyim.
Aa, hamileymiş.
Sen kimi kandırıyorsun şırfıntı? Doktorların bile yapamadığını sen kendi başına mı yaptın? Her gün beni evde bırakıp fink atmaya gitmelerim boşa değilmiş. Kimden peydahladıysan ona git. Defol, gözüm görmesin seni. Al karını Cengiz, al. Yoksa seni de evlatlıktan reddederim.
Zerrin. Elimden bir kaza çıkmadan çek git.
Cengiz dinle beni. Her şeyi açıklayabilirim. Bizim bebeğimiz bu. İnanma onlara. Ben sana ihanet edebilir miyim?
Sen bizi salak mı sandın? Abimin çocuğu olmuyor. Nasıl hamile kalırsın? Allah senin belanı versin. Gizli gizli telefonda konuşmalar, eve yorgun argın gelmeler. Hepsinin sebebi şimdi belli oldu. Yazıklar olsun sana.
Yapma, yazıktır. Günahtır bize.
Yürü.
Bana acımıyorsan karnımdaki bebeğine acı.
Ne bebeği ya, ne bebeği. Benim çocuğum olmuyor be kadın. Kısırım ben, kısır.
Gidip kocanla ben konuşacağım. Aylardır buraya geldiğini, bize ve buradaki çocuklara nasıl yardım ettiğini anlatacağım. Göz göre göre yuvanızın yıkılmasına izin veremem.
Hayır hocam. Cengiz'le konuşmanızı istemiyorum. O beni dinlemedi bile. Duyduklarına inanıp beni kapıya koydu. Senelerdir annesini ve kardeşini çektim. Her söyleneni yaptım. O kırılmasın, gücenmesin diye hep sustum. Yeter ki kocam yanımda olsun dedim. Ama o ne yaptı? Karnımdaki bebeği sahipsiz bıraktı. Ben bunu hak etmedim.
Peki ya şimdi ne olacak? Artık yalnız da değilsin.
O benim mucize bebeğim. Allah'ım hiçbir şeyi sebepsiz yaratmaz.
Sağ olsun Ayten kızım, bizim eve kiracı bulmuş. Eşyalarla birlikte kiraya verelim diyoruz. Sen ne dersin oğlum?
Anne nasıl biliyorsanız öyle yapın. Beni karıştırmayın. Ben taksiye çıkıyorum.
Tamam. Hadi kolay gelsin oğlum.
Sağ ol.
Eridi bitti gerzek oğlan. Burnunun dibini göremiyor. Ayten gibi bir pırlanta var, kıymetini bilmiyor.
Anne, şimdi ya bu kadın kucağında bebeğiyle çıkıp gelirse? O zaman ne olacak? Ya bebek abimdense?
Zevzek zevzek konuşma. Bizim olsa ne yazar? Bir çocuğumuz eksikti. O kadının doğuracağı çocuğu torun diye istemem ben.
İyi ki böyle oldu. Yoksa sittin sene kurtulamazdık bu kadından.
Evet.
Hem artık olay bizden çıktı. Abin avukata gitmiş, davayı açmış bile.
Hı hı.
Zerrin sağ, biz selamet. <laughs>
Zerrin yengem gelmiş. Dur, dur.
Hangi yüzle gelmiş buraya?
Sakin ol abi. Belli ki bir söyleyeceği var. Git adam gibi dinle karını. İdam sehpasındaki suçluya bile son arzun nedir diye sorulur. Biz Allah'a inanan insanlarız. Allah'ın hikmetinden sual olunmaz. Mucizelere inanırız biz. Ya karın masumsa abi, ya karnındaki bebek gerçekten senin bebeğinse?
Ne işin var senin burada?
Merak etme, çok kalmayacağım. Bir şey söyleyip gideceğim.
Bana ne bundan?
Senden ayrılacağım ama bir şartla. Önce bu testi yaptıracağız. Ben alnıma sürülen bu kara lekeden kurtulacağım. Sen de benden.
Ben test falan yaptırmam. Her şey apaçık ortada. Senin ne mal olduğunu artık herkes biliyor. Şimdi defol git buradan, elimden bir kaza çıkacak.
Bu testi yaptırmak zorundasın. Bilmiyorsan öğren. Hamile olduğum için beni boşayamazsın. Ama bu testi yaptırıp çocuğun senden olmadığını ispat edersen, seni aldattığımı da ispat etmiş olursun. Böylece tek celsede bu iş biter.
Bastır. Geçmiş olsun.
İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar yavrum. Ayten kızımla birlikte dolma sardık. Seversin sen de, gel.
Yemeyeceğim. Siz yiyin. Yatıyorum ben.
Aşk olsun, o kadar yorulduk. İnsan bir tadına bakar.
Yok yok. Teşekkürler. Yatayım ben.
Ne yapsam memnun edemiyorum. Hala aklı fikri zerrinde.
Boşa dememişler. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı. Benimki de laf işte. Başka gidecek yerim mi var sanki? Ne güzel. Ait olduğun yere gelmişsin. Bak kızım, çok uzatmayacağım. Başından beri seni istemediğimi açık açık söyledim. Cengiz'im istedi diye sesimi çıkaramadım. Hevesini alır bırakır dedim. Ailesi olmayan biri nasılsa aile de kuramaz dedim. Sen inadına inadına aile kurmak istedin. Ben buna müsaade edemem. Soyu sopu olmayan bir kadını kendime gelin oğluma eş edemem. Ne seni ne de senden doğacak bebeği istemiyorum. Oğlumun yakasından düş. Biraz gururlu ol. Görmedin mi kocan sana değil bize inandı. Yakında boşayacak da seni. Ayten'le evlenecek. Yerinde olsam gider aldırırım o bebeği.
Ben size ne yaptım? Benim suçum günahım ne?
Bu zarf sana gelmiş abi.
Benim çocuğummuş. Allah'ım ben ne yaptım? Anne! Anne!
Ne oldu oğlum? Kuyruğunu kısırmış kedi gibi ne bağırıyorsun?
Hayvanım ben ya. Size uyduğum için, karımı dinlemediğim için hayvanın tekiyim ben. Bak burada ne yazıyor biliyor musun anne?
Dellendi mi oğlum? Ne bileyim ben ne yazıyor?
Zerrin'in karnındaki bebeğin babasının ben olduğum yazıyor.
Bir kağıt parçası nereden bilecek bunu?
Bu öyle sıradan bir kağıt parçası değil anne. Tapu gibi bir belge bu. Bu karımın karnındaki bebeğin babasının ben olduğumun belgesi. Karıma iftira ettiniz. Ben de size inandım. Yazık, yazıklar olsun.
Cengiz Bey?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Yurdu'ndan idareci öğretmen Nafiye Onur ben. Bugün anneniz geldi. Zerrin'in yurtta bizimle kaldığını öğrenmiş. Bir sürü hakaret edip gitti. Zerrin hastanede. Üzüntüden bebeğini kaybetti. Hemen karınıza gidin. En azından onu bu haldeyken yalnız bırakmayın.
Zerrin'e gittiğini neden gizledin benden? Mutlu musun şimdi? Duydun değil mi öğretmen hanımı? Torununu öldürmüşsün. Gözün aydın. Önce iftira ettiniz, yetmedi torununuzu öldürdünüz. Ne kadar kolay değil mi anne? İftiraya inanmak ondan daha kolay değil mi Aysel? Yetiştirdiğin evlatlarınla gurur duyabilirsin anne. Sözünden hiç çıkmadılar. Sen ne dersen onu yaptılar. Hepimiz doğmamış çocuğumun katiliyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.